Çiçeklerim tekrardan merhabalar. Ee, bu videoyu neden böldüm? Çünkü ben test bitti <laughs> zannettim. Ondan kaynaklı. Dolayısıyla canlar kusura bakmayın. O yüzden iki parça şeklinde devam edeceğim. En son yedinci soruyu hallettik ama ben hatta size veda da ettim ama meğersem on iki sorulukmuş testimiz. Neyse sorun yok, devam ederiz. Geldim sekizinci soruya canlar. Şimdi fx eşittir üç üzeri x artı bir fonksiyonu ve fonksiyonun tersi grafikleri verilmiştir. Bu f üzeri x, şey fx, bu da fonksiyonun tersi. Gri boyalı dikdörtgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar bakın güzel bir soru. Öncelikle canlarım benim bir kere şunu bulmam lazım değil mi? Fonksiyonun tersinde. Mesela şu noktayı bir bulmam lazım. Bir bulayım bakayım ne geliyor. Yani belki işime yarayacak, belki yaramayacak, bilmiyorum. Ama bir bulmam gerekiyor, tamam mı arkadaşlar? Şimdi burası bütün x'lerin sıfır olduğu yer değil mi? Yani ben şurada x yerine sıfır yazarsam eğer f sıfır eşittir üç üzeri sıfır artı birden iki gelir değil mi arkadaşlar? Bakın f sıfır ikiye eşit. İç dış muhabbetinden bu içe, yani tanım ve görüntü kümesi yer değiştirilirse buradaki fonksiyonun tersi alınır. O zaman fonksiyonun tersi iki de kime eşittir? sıfıra eşittir. Yani şu nokta yine iki noktası oldu. Umarım bir sıkıntı yoktur. Daha detaylı fonksiyon bilgisi olan arkadaşlarım zaten sıfıra iki geliyorsa ikiye de, ikiye de sıfır geliyor diyecek. Yani bu işlemlere gerek yoktu aslında. Ama olsun, biz bir tekrar etmiş oluyoruz. Zaten burada amaç bu soruları çözmek değil, soru üzerinden konu tekrar etmek. Bir diğer durum, bakın tamam şuranın iki birim olduğunu gördüm. Ben de şu dikdörtgenin bir de uzun kenarını bulursam işlem tamam. Peki şu dikdörtgenin uzun kenarını ben nasıl bulurum? ikiyi f'te yerine yazarsam gittiği yer dikdörtgenin uzun kenar uzunluğunu bana verecektir. Dolayısıyla f iki arkadaşlar üçün karesi artı birden on gelir. Alanda şurası, yani şurası on noktası. O halde bu uzunluk on birim. Alanda on çarpı ikiden eşittir yirmidir. Bu kadar kolay bir soru. Geldim dokuzuncu soruya. Şimdi ne söylüyor dokuzuncu soru? Dik koordinat sisteminde x eksenini A noktasında kesen işte grafikler verilmiştir diyor. Şurası iki üzeri x, burası ln iki x eksi bir. Alan A O A B'yi soruyor. Şimdi canlar bu dik üçgen değil mi? Arkadaşlar bakın burası bütün absislerin sıfır olduğu yer. Ordinatı bilmiyorum. Burası da, burası da arkadaşlar x eksenini kestiği yer değil mi? Yani x eksenini kestiği yerde, yani buraya ben B diyeyim, buraya sıfır diyeyim, buraya sıfır, buraya da A diyeyim, tamam mı? Alan denilen şey de A çarpı B bölü iki değil midir? Benden bunu istiyor. Şimdi gelin çalışalım. Öncelikle A'yı bulacağım. F sıfır A'ya eşit değil midir canlar grafikte? Peki F sıfır kuralda x gördüğüm yere sıfır yazarsam iki üzeri sıfırdan bir gelecek. Dolayısıyla A buradan bir gelecektir.
Geldim. Ln denilen şey. Şimdi logaritma e tabanında iki x eksi bir değil midir? E, x gördüğün yere b yaz diyor. Sıfıra eşitle diyor değil mi? Buradan çalışacak olursak. O zaman logaritma gider. E üzeri sıfırdan bir eşittir iki b eksi bir. Diğer tarafa gönder. iki b eşittir iki. Yani b eşittir bir gelmez mi? O zaman burası da bir noktası değil midir? Hocam işte e, evet doğru. Alan denilen şey nedir? A çarpı b bölü iki, bir bölü iki bulunur. Bu kadar basit. Şimdi geldim onuncu soruya. Arkadaşlar çiçek gibi bir soru. Şimdi genelde öğrenci burada ne yapacağını bilmiyor. Ama biz biliyoruz. Lütfen dikkat et, tamam mı? Bir kere önce hep bilinen değerlerden git, olur mu? Her zaman sonrasını sonra yorumlayalım biz. Şimdi arkadaşlar ben bir önceki videomda, yani ilk yedi soruluk kısmında bir bilgi vermiştim. Ee, hatırlamıyorum sorusunu şu anda hangi soruda olduğunu. Şimdi onun üzerine bir şeyler kata kata götüreceğim. Önce mesela üçün görüntüsü sıfır değil mi? F üç sıfıra eşit. Bir gelin bunu yazalım. Bir şeyler çıkar çıkmaz bilemem. X gördüğün yere üç yazacaksın. Logaritma A tabanında üç b artı c eşittir sıfır. Değil mi? Peki buradan logaritma gider işte üç b artı c a üzeri sıfırdan bir gelir. Bu bir kalsın. Bu birincisi. Tamam. Şimdi geldim. İkinciye bakalım. Arkadaşlar altının görüntüsü dört olmuş değil mi? Şimdi bakalım. Ee, ikincisi de x gördüğüm yere altı yazacağım. altı b artı c dörde eşit gelecek. İşte logaritma gider. O zaman altı b artı c a üzeri dörde eşit çıkar. Tamam, bu da tamam. Peki. Şimdi arkadaşlar iyi, güzel, hoş da şöyle bir durum var. Bitmedi bu iki, yeterli değil bu işlemler benim için. Peki ne yapacağız? Şimdi farkındaysanız demiştim ki size şu bir asimptottur. Hani demiştim ya hep x'leri ikiden büyük olan yerlere verin. Mesela şöyle bir örnek. Logaritma yedi tabanında x eksi üçtü. Kaçıncı soru olduğunu hatırlamıyorum. Demiştim ki x eksi üçün sıfırdan büyük olması lazım. Biz hatta bunu çizerken x'in üçten büyük olduğunu görmüştük. Şurası üçtü. Verdiğimiz x'ler üçten büyük artan demiştim değil mi? Bir diğer yorum ise şudur. Bu düşey asimptot denilen eleman şurası aslında bu içini sıfır yapan değer, yani köküdür. Bu bilgiler ışığında iki, x gördüğüm yere iki yazarsam burada iki b artı c demek ki sıfıra eşitmiş. Tamam mı arkadaşlar? Burası da önemli. Demek ki c eşittir eksi iki b. E buradan sonra yerine yazıyorum. C eksi iki b ise buradan b eşittir bir gelir.
C'de e, C eksi iki b ise C buradan eksi iki gelir. Yerine yazarsam şayet altı, dört değil mi arkadaşlar? A kare pardon A üzeri dört, dört gelir. Benden A kareyi istiyor. A kareyi bulabilmek için bir kare kökü alırım. iki gelir. O zaman burası iki. B'nin karesi bir, C'nin karesi dört, toplamları yedi. Umarım net bir şekilde anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi geldim canlarım on birinci soruya. Şimdi on birinci soru ne söylüyor? Önce onu bir yorumlayalım biz. Sonrasında arkadaşlar ne yapalım? Devam edelim işimize. Şimdi hemen bakıyorum. Ya mecbur böyle gitmek durumundayım, yoksa sıkıntı olacak. Şimdi A kümesini önce bir okuyalım. A kümesinin elemanları iki elemandan oluşuyor. Apsis ve ordinat. Öyle ki bu verdiğiniz değerler logaritma on tabanında x artı logaritma on tabanında y eşittir sıfırı sağlayacak şekilde bu elemanların tamamı A kümesine ait diyor. Sorunun okunması bu şekilde. Şimdi o halde bakın ben şunu bir değiştiriyorum. Toplama varsa, tabanlar ortaksa on tabanında x çarpı y eşittir sıfır olmaz mı? Logaritma gider. X çarpı y bir şey yazmıyorsa on tabanıydı. on üzeri sıfırdan bir olmaz mı? Buradan da arkadaşlar y eşittir bir bölü x diyebilirsin. Ya da x eşittir bir bölü y diyebilirsin. Artık neyse. Peki logaritmanın özelliği gereğince x'lerimiz de bakın şuradaki x'ler ve y'ler de e, ay yanlış yazdım. X'ler ve y'ler de sıfırdan büyük değil midir? Bir kere x'ler ve y'ler sıfırdan büyük olacak. Y eşittir bir bölü x ya da işte x eşittir bir bölü y'yi çalışmaya çalışacağız. Biz genelde zaten şunları biliyoruz. Bunlara hakimiz. E birinci şık olur değil mi? Hatta şöyle yapabilirsin. Ya anlamıyorsan mesela y eşittir bir bölü x ya. Değer ver tatlım lütfen. Mesela x yerine bir verirsem, x yerine bir yazarsam y bir olur. X yerine iki yazarsam y, hani sıfırdan büyük değerler vereceğim ya, tam sayı veriyorum canlansın diye. bir bölü iki olur değil mi? Bak şimdi x yerine bir verdim. bir oldu. Tamam mı canlar? X yerine iki verdim. bir bölü iki oldu. Şu nokta, şu nokta, şu nokta hop birleşince bu olur. Bir kere iki olamaz kesinlikle. Çünkü sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki üç neden değil? Arkadaşlar üç de şunu uymuyor. Şimdi sen bir verirsen bire gitsin diyelim. Uyduruyorum. iki verirsen görüntü bir bölü iki olacakken buradan farklı daha büyük bir değer olmuş. Bu da oradan olmuyor. O yüzden cevabımız canlarım A'da Ana. Umarım net bir şekilde anlaşıldı. Evet, geldim son soruya arkadaşlar. Artık son soru. Şimdi canlarım bakalım öncelikle ne vermiş? Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam, güzel. Fx nasıl tanımlanmış? Ln x bölü ln sekiz.
Evet. A ve C fonksiyonları grafiğinin üzerindedir. Tamam. Benden de dik üçgenin alanını istiyor. Peki bakalım ne gelebilir burada? Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle ben şunu şöyle yazabilir miyim? Mesela bunu. Ee, ya da yazmaya da bilirim, fark etmez. Hadi yazmadan deneyelim. Öncelikle arkadaşlar F A x yerine A yazınca sıfıra eşit değil mi? Bir buradan başlayalım. Mesela F A eşittir diyorum. Ay pardon, kaydı. F A ln A bölü ln sekiz değil mi? Eşittir sıfır. Ln sekiz bir değer. İçler dışlar çarpımı yaparsam ln A eşittir sıfır. Logaritma E tabanında A eşittir sıfır. Şu eşitlikleri de koyayım. Buradan da logaritma gider. A eşittir E üzeri sıfırdan bire eşit olur. A bir. Şurası bir. Yani burası A noktası bire sıfır. Yani velhasıl burası on beş. Bir de yüksekliğe ihtiyacım var değil mi? Şimdi yüksekliği bulabilmek için bakın şu görüntüde bulsam, yani on altıya karşılık gelen, yani şimdi C noktasının apsis ordinatını bulacağım. C noktasının apsisi on altı değil mi? Ordinatını bulmak için yerine yazacağım. O zaman F on altı eşittir diyorum arkadaşlar. Ln on altı bölü ln sekiz değil midir canlar? Peki ben bunu şöyle yazamaz mıyım arkadaşlar? E tabanında ya ben bunu logaritma sekiz tabanında on altı şeklinde ifade edebilirim. Burası da logaritma ikinin küpü iki üzeri dört. O da eşittir dört bölü üç logaritma iki tabanında iki. Burası bir olur. Yani burası dört bölü üç olur. Dolayısıyla bu uzunluk da dört bölü üç birim olur. E alanda on beş çarpı dik kenarların çarpımını ikiye bölmek demek bir bölü iki ile çarpmak demektir. Sadeleştiririm. beş kere ikiden on birim karedir. Yani cevabımız Ceyhan gençler. Evet, bu sefer <laughs> testimiz tamamlandı. Canlarım, umarım net bir şekilde anlaşıldı. Diğer testte görüşmek dileğiyle, ruhunuza güzel davranın.